Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu video biraz böyle sohbet tarzında olacak ama hemen geçmeyin. Çünkü içerisinde bazı duyurular da olacak. İşte Rivals'a yeni gelecek Daredevil karakteriyle alakalı vesaire. Ben açıklama kısmına bütün linkleri bırakacağım. Yani linkler değil de aslında dakikalar daha doğrusu. Yani videoyu ona göre atlayın. Vaktinizi çalmak istemiyorum. Çünkü videoyu kesip biçmeyeceğim. Hani ondan dolayı birazcık daha uzun bir video olacaktır muhtemelen. Önce sponsor da vermek istiyorum. Aradan çıkartalım ki sonrasında video bölünmesin. Eğer ki 4. sezonun Battle Pass'i hoşunuza gittiyse açıklama kısmında bırakmış olduğum referans linkimle Hesap.com.tr'ye kayıt olduktan sonrasında alacağınız latislerle arkadaşlar bu Battle Pass'e ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da beni desteklemiş olursunuz. Site içerisinde yaşayacağınız herhangi bir problem için de canlı desteğe ulaşabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Şimdi her şeyden öncesinde arkadaşlar bugün itibariyle akşamki yayında da zaten bahsedeceğim. Yeni bir düzene geçiyorum. Kick'te yayınlara başlayacağım. YouTube'da yayınların sayısını azaltacağım. Hemen onun da takvimini uzatmadan söylemek istiyorum ki her hafta pazartesi, çarşamba, cuma günleri YouTube üzerinde yayınlarımız olacak. Herhangi bir hastalık durumu vesaire ciddi bir muhabbet olmazsa yani devam edecek dediğim gibi. Onun dışındaki diğer günlerin tamamında işte salı, perşembe ve cumartesi, pazar yine aynı az önceki muhabbet gibi. Hani herhangi bir hastalık sorunu olmazsa ya da çok yoğun olmazsam yayınlarını yapacağım. Kafamda şöyle bir muhabbet var ama hani eğer yayın yapmazsam işte salı günü ya da perşembe günü yapmam. Ama cumartesi pazar mutlaka Kick'te yayınlarımız olacak. Her zaman da saat 8'de olacak bu arada. Yani kendinizi ona göre ayarlarsanız gelebilirsiniz istiyorsanız. Bir de bununla beraber yan kanallarım vardı benim. Erhura Plus ve Erhura LOL. Onları tekrardan aktif edeceğim. Erhura LoL'e ve bu Rivals kanalına her gün video gelecek arkadaşlar. İnşallah bir aksilik olmazsa da Erhura Plus kanalına da şu an için bir düşünüyorum. Haftada bir video ama güzel bir video. Belki onu ikiye bölüp iki tane video da atabilirim. Tam emin değilim. Onu bir düşüneceğim. Artık videonun durumuna göre de değişir o. İki tane video ya da bir tane video şeklinde o kanalda içerikler gelecek. Onları da o yüzden takibi alabilirsiniz. Açıklama kısmına bir tane link bıraktım arkadaşlar. Diğer kanallarım diye. O linke tıkladığınız zaman 3 tane kanalında linki gözüküyor. Aynı zamanda Kick'in de linki var. Oradan da takip edebilirsiniz. Kick'te dün hakkında kısmı falan filan yaptım. Böyle bayağı işte bütün paneller oluyor ya işte. Bağış paneli, hakkımda kısmı, sistemim, işte ben kimim falan bir sürü şey var. Instagram, Discord hepsini koydum oraya. O da güzel oldu, uğraştırdı. Canva'dan bir tane template buldum, oradan yaptım. Kendim çünkü güzel bir şey yapamayınca öyle bir şey yapayım dedim.
O şekilde artık yani oradan yayınlara başlayacağım. Güzel olur umarım. Çünkü Rivals'ın geleceği çok parlak gitmiyor. O yüzden ben de birazcık başka yerlere de yelken açmak istedim arkadaşlar. Bu toprak çünkü kuruyor. Toprak kuruyor. Toprağın verimi kalmadı. Toprak verimsizleşmeden başka toprakları keşfetmemiz gerekiyor değil mi? Yoksa sıkıntı kardeşim ya. Hani sıkıntı kardeşim. O şekilde. Onu söylemek istiyordum. Onun dışında da arkadaşlar Rivals'a Cuma günü itibariyle yeni bir güncelleme gelecek. Hem Emma Frost'un yeni kostümü eklenmiş olacak. Hem de birçok yabancı kaynak şu anda şey diyor. Bu hafta içerisinde Cuma günü Daredevil'ın oynanışı artık bizlerle paylaşılır diyorlar. Muhtemelen de öyle olur bu arada. Ben de öyle düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz artık onu da. Yanlış değilsem yayıncılar test edecekler Cuma günü. Onlar da test ettikleri zaman bizler de ne yapacağız? Tabii ki izleyeceğiz. Mutlaka izliyor olacağız. Takipte kalacağız. Bu içerikleri de sizlerle paylaşacağım. Merak etmeyin bu arada. Hani ben Rivals'ın videolarını aksatmayacağım. Ya da duyurular vesaire, oyun içerisindeki güncellemeler, önemli seviyede güncellemeler tabii ki. Yine sizlerle paylaşılıyor olacak. Herhangi bir sıkıntımız yok. Önümüzdeki 3 ay boyunca böyle devam edecek. Ama 3 ayın sonunda ben bu kanalın çok fazla geleceğini göremezsem arkadaşlar ve diğer kanallar üzerinde daha güzel bir şey olursa, izlenmeler vesaire olursa, kitle oluşursa bu kanala vereceğimiz önem azalacak normal olaraktan. Onu da anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani olmuyor. Yani vallahi olmuyor. Bak A'dan Z'ye falan filan yapıyoruz. Hani ne bileyim, insanlar gameplay istiyorlardı. Gameplay atıyorum, izlenmiyor. Duyuru atınca izleniyor. <laughs> Belki bakın bu video A'dan Z'ye videolarından daha fazla izlenebilir. Hani başlığından dolayı vesaire. Bir yandan mantıklı geliyor bana. Hani insanlar tabii ki duyuruları merak ediyor da. Yani diğer oyunların genelde oynayan oyuncuları oyunun gameplay'ini de izliyorlar. Ha, benimkini izlemiyorlar ama. Kötü oynuyorum diye mi izlemiyoruz ya? <laughs> Olabilir mi? Ondan kaynaklı olabilir mi? Bilemedim. Ama yani bilemedim ya. Eğleniyoruz aslında. Güzel geçiyor. Bazen sinirleniyoruz, bazen eğleniyoruz. Ki bu arada birazcık izlense ben edit falan da yaparım. Güzel editler yaparım. Komik montajlı. Ki kanalda öyle videolar var. Sizlerin çok güldüğü tarzda videolar var. Ama izlenmediği için ben öyle emek veresim gelmiyor. Yani bunun için gerçekten kusura bakmayın ama emek veriyorsun. Var öyle videolarım bak, emek vermişim böyle, uğraşmışım işte, edit falan yapmışım. Sizler gülün, eğlenin, keyfiniz yerine gelsin diye. Abi video hiç izlenmemiş. İnanılmaz insanın morali bozuluyor. Ki kanalın zamanında hani en kötü 1500 izlendiği dönemlerden şu anda 300-400 izlenmelere düştüğüm için gerçekten moralim bozuk. Yani bunun anlayışla dediğim gibi karşılarsınız diye düşünüyorum.
Yani o şekilde hani biraz bunlardan bahsetmek istedim. İnşallah Cuma günü de gelecek güncellemeyle beraber takılacağız, bakacağız. Daredevil'a ilk bakışımız olacak. Nasıl bir şey olacağını gerçekten merak ediyorum. Artık geldiği zaman göreceğiz. Tekrardan da söylüyorum arkadaşlar. Yayınlar her gün var. Her gün 8'de. En basitinden şöyle düşün. YouTube'da yayında değilsem saat 8 itibariyle o zaman Kick'te kesin yayındayımdır. Mutlaka uğrayın, gelin. Gerçekten farklı şeyler olacak. Kick'te LoL her gün oynayacağım ya mesela ama bir saat falan oynayacağım. Böyle çok uzun oynamayacağım. Bir tane maç atacağım video çıkartmak için. Video çıkarttıktan sonrasında başka bir oyuna geçeceğiz. Artık o korku oyunu olabilir, hikaye oyunu olabilir, herhangi bir şey olabilir yani. Ya da bizim ufak da olsa bir ekibimiz oldu artık. Yorumlardan gelen zamandaki izleyiciler terfi aldılar, moderatör oldular, yakınım oldular. İşte Ördek var, Ludos var, Kozmo var. Sonrasında Solar var, Zero var, Asunga var. Var da var yani. Ekim var. Çok kişi var. İsmini daha sayamadım. Gerçekten çok kişi var. Onlarla beraber artık böyle oyunlar vesaire bir şeyler oynayacağız, edeceğiz. İnşallah güzel olur. Umarım güzel olabilir yani. Öyle olacağını düşünüyorum ama bakalım. Burada tabii ki sizlerin de desteği gerçekten önemli. Hani gelip de izlerseniz, takip ederseniz arkadaşlar çok çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü Kick'te 250 takipçi olursam daha iyi olur galiba. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şey oluyordu. 150'de bir şey oluyordu. Bir de 200'de mi bir şey oluyordu? 250'de miydi bilmiyorum. Kick'i çok bilmiyorum zaten. Yalandan dümenden yayıncı oluyoruz. Vallahi bilmiyorum. Dün yanlışlıkla panelleri falan düzenlerken mesela panellerin yeri falan değiştirilebiliyormuş. Sonradan keşfettim. Bak çok yeni öğreniyorum her şeyi. O şekilde. Başka yayıncılardan bakıyorum böyle onlar nasıl yapıyormuş diye öyle yapıyorum ben de. Kendinize iyi bakın dostlar. Çok uzatmaya gerek yok. Vaktinizi çalmayayım. İnşallah yeni güncellemelerde görüşmek üzere. Yarın yine eğer bir anda böyle bir şey sızmazsa A'dan Z'ye videosu devam edecek. Serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten seri bitti bu arada. Canlı yayınlarda oynadık, çoktan bitti. Ben şu anda videolarını editliyorum ve sizlere hazır hale getiriyorum. Stok video yaptım bayağı bir. Onları yapıyorum, atıyorum. Ondan sonrasında da farklı şeyler yine yapabiliriz. Artık duruma göre değişecek. Sonuçta kanala içerik lazım. Yani mutlaka bir seriye başlamam gerekiyor. Onu artık bir türlü kararlaştıracağız. Bakacağız. Kendinize dediğim gibi çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.